Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size GOMAX'ın K iki klavyesini tanıtacağım arkadaşlar. Muhteşem bir klavye. Şimdi özellikleri U S B destekli, A B S plastik kasa, ergonomik dizayn, yüz dört klavye tuşu, tüm sistemler tam uyumlu, çalışma gücü sıfır beş nokta sıfır sıfır nokta yirmi beş voltluk dereceli arkadaşlar. Bu şekilde bir klavye, muhteşem bir klavye. Arkadaşlar ben dayanamayıp açmıştım bu klavyeyi ve biraz baktım, kullandım. Çok güzel bir klavye arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle kablosunu da çıkartalım. Evet, burada tabii ki garanti belgesi var. Hop, şunu atalım. Arkadaşlar aynen bu şekilde bir adet klavye, kablo arkadaşlar. Bu şekilde kablosu var. Çok muhteşem. Yani klavye kaliteli gözüküyor. Şimdi hemen bilgisayarımıza takıp ışıklarına da bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi klavyemizi taktık. Evet, gördüğünüz gibi taktık şimdi klavyemize. Şimdi size tuşlarından bahsedeceğim. Muhteşem sesleri var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda bu şahısa bu şekilde ışıklarını kapatıp açıyor. F-, F'nle bu ışığa tıkladığınızda ise ışıkları yanıp sönüyor, yani nefes alma moduna geçiyor. İkisine bir daha tıklayın. Evet, bu şekilde oluyor. Şu tuşa bas. Buna bastığınızda F'ne basılı tutup şu tuşa bastığınızda ışıklarını kısıyorsunuz. F'ne basıp üstündeki tuşa bastığınızda ışıklarını açıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu klavye muhteşem bir klavye. Yani anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel bir klavye. Almanızı tavsiye ederim. Er-, ergonomik bir klavye. Herkes için uyumlu arkadaşlar. Hop. Evet, işte bu şekilde bir klavye arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.